Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin adı patlamayan balon deneyi. Malzemelerimize geçiyoruz. Arkadaşlar bu deneyi yaparken lütfen ebeveynlerimizle beraber yapalım. Tehlikeli bir deney. Bir adet çakmağımız var. Bir adet mumumuz var. Önceden şişirmiş olduğumuz balonumuz ve içine su kattığımız balonumuz var. Deneyimizin yapılışına geçelim. İlk olarak normal şişirdiğimiz balon patlayacak mı acaba? Hemen mumumuzu yakalım. Evet, mumumuzu yaktık. Biraz uzaktan yapalım. Büyük ihtimal patlayacak çünkü. Balonumuzu yaklaştırıyorum. Bakın arkadaşlar, delindi ve patladı. Şimdi diğer balonumuza geçelim. Bakalım bu balonumuz delinecek veya patlayacak mı? Bakın arkadaşlar, tutuyorum ve hiçbir şey yok. Evet, patlamıyor arkadaşlar. Peki balonumuzun patlamamasının sebebi nedir? Arkadaşlar, balonumuzun içine su doldurduğumuz için suyun kaynama noktası yüz derece. Biz bu mumdan almış olduğumuz ısıyla bu ıı, balonun içindeki suyu yüz dereceye kadar kaynatamıyoruz. Kaynatırsak eğer balonun içindeki su tamamen kaybolduğu zaman o zaman balonumuz patlayacaktır. Şu an balonumuzun içindeki suya ısı iletmiş oluyoruz. Bu yüzden de balonumuz patlamıyor. Diğer balonumuzun patlama sebebi ise içerisinde su yok, hava var. Hava ısındığı için genleşiyor ve balonumuz patlıyor.